Mukocanca'ya hoş geldiniz. Bugün mama kutularımızdan yine bir geri dönüşüm yapacağız. Boyacı hatun gibi olduk. Her şeyi dönüştürüyoruz. Dönüştüratör. Bunları ister dikiş kutusu gibi bir şeyler yapabiliriz. İster çocuklarımız için toka, takı bir şeyler yapabiliriz. Ya da başka türlü mutfakta kullanabiliriz. Sonuçta büyük boy güzel kutular. Şimdi bunları çok şık bir şekilde dönüştürmeye başlıyoruz. Ve yine açık renkle zeminimizi boyayacağız. Neden? Çünkü biz bunun üstüne herhangi bir renk sürebiliriz. Desen yapabiliriz. Ama biz e, astar niyetine açık renkle kapatmazsak tüm bu yazılar göründüğü gibi bir de çizdiğimiz desen hoş durmayacaktır. Hemen az bir kaba boya sıkıp bu şekilde incecik güzel bir şekilde ister bir kat ister birkaç kat bu kutumuzu astar gibi kapatacağız. Kuruduktan sonra istediğimiz renge boyayabilir, istediğimiz deseni çizebiliriz ya da farklı bir şekilde süsleyebiliriz. Ben her zaman olduğu gibi fırça kullanıyorum. Siz yine bunda da rulo kullanabilirsiniz. Akşam bir kat sürdüğüm kutularım fazla kapanmamış, yazıları görünüyor. Bu yüzden astar niyetine sürdüğüm boyamı bir kat daha vuracağım. Eşim her zaman boyuyorsun boyuyorsun boyalar bitmiyor diye dillerken aylarca kullandığım artık boyalarımın dibi göründü. Ne mutlu Osman'a. <laughs> Dilleye dilleye en sonunda boyalarımı bitirdi. Bu boyalar çok bereketli. Bu küçücük boyalar benim birçok işimde, sizler de şahit olduğunuz birçok çalışmamda bana destekçi oldu. Çok bereketli boyalar. Şimdi ikinci katımı vuruyorum.
Zeynep Duru'ya ben hediye yapacağım.
Kutularımızın desenlerini önce bir kalemle belirliyoruz.
Evet.
Ahmet şu an arkadaşı için kutusunun üstüne bir kedi çiziyor. Arkadaşı kedileri çok severmiş. Ve biz şu an kedi çalışmamızı yapıyoruz. Diğer kutularımızda bu şekilde boyamada.
Bir tane de ablamızın yine bizi boyaması için çizdiği bir deseni göstereceğim.
Çok güzel olmamış mı bu fil?
Şu anda bu fil fazla net görünmese de biz çok beğendik.
Evet, çok beğendim.
Balonlarla bisiklete binen bir fil.
Çok
Havada yağmur varsa yapılacak en güzel şey boyama. Alıp çayınızı elinize bu tarz etkinlikler yapabiliriz. Ben kahvemi yudumlarken sizlere birkaç tane boyaması biten kutumu göstermek istiyorum. Yine klasik ev çalışması, kediler ve bisiklete binen bir fil çizdik. Boyadık. Bu güzel yağmurlu havada diğer kutularımın boyamasını yaparken bitmiş aşamasını da sizlerle paylaşmak istedim. Şu mübarek ezan vaktinde dilerim ki hepinizin gönlü, evi, yuvası bu kutuların üzerindeki renkler gibi cıvıl cıvıl huzur dolu olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.